Hoş bulduk, merhaba. Ataşehir bölgesinden geliyorum. Benim daha önce cilt bakımı alakalı farklı yerlerde hem yurt dışında hem yurt içinde farklı deneyimlerim oldu ama çok böyle etkili, efektif sonuçlar alamadım. Hem tavsiyeler üzerine hem de Instagram'da birkaç postun etkilemesiyle beraber buraya gelmeyi tercih ettim. Güzellik Durağı'na. Güzellik Durağı'nın lokasyonu da çok güzel bir yerde. Yani Merdivenköy'ün tam göbeğinde. Otopark sorunu da yok. Rabia Hanım'la Fethiye Hanım seans tarzı bir şey çıkarttılar. Program çıkarttılar. Yaklaşık işte iki haftadan beri onu uyguluyorum. Çok da memnun kaldım. Ben ilk burnumla alakalı gelmiştim. Burnumda biraz sorunlar yaşıyordum. Çok rough, yani pürüzlü olan bir deri yapısına sahipti burnum. Farklı işlemler neticesinde burnumda hiç şey kalmadı. Bir rough veya pürüzlü bir şey kalmadı. Yani gayet güzel yani. Nasıl elimizdeki o şeffaflık şeyi varsa burnumda da o var yani. Burada profesyonel bir ekip var açıkçası söylemek gerekirse. Güzel ekipmanlar var. Güzel de bir ortam var. Otopark sorunu yok en özel yani şey olarak en güzel özelliklerden biri. Ya ben herkese tavsiye ederim. Kendileri zaten on beş yirmi yıldan beri bu işi yapıyorlarmış. İlk başlayanlardanmış. Konuştuk. Umarım hep böyle devam eder.